Efendim. Benim gurur. Ya git başımdan. Ne var ne? Yardım etmek istiyorum. Kimse bana yardım edemez. Git arama beni. Mustafa bile mi? Bekle. Konuş. Ben senin acını gördüm İbo. Ecevit ile Bilal de kendi meselesiymiş gibi sahiplenmişler. Güzel işte. Kardeşlik öyle bir şey. Ama ben başka bir şey daha gördüm. Ne? Kimse sana bu senin meselen demiyor. Kimse sana istediğini sormuyor İbo. O yüzden aradım ben. Çünkü ben soruyorum. Dinliyorum. Ne istiyorsun İbo? Hı? Ben Mustafa'yı buldum. Ona ne yapmak istiyorsun? Adresi ver bana. Gitmeyecek Gülten. Başka türlü bitmeyecek. İbo! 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 Nereye gitti şimdi bu ev? Geliyor işte. İçimdeki o şey. Uyanıyor yine. Emin misin sen? Yapabilecek mi o çocuk? Fazla çelimsiz o. Herkesin bir kırılma noktası vardır müdür. Bir insana neler yapabildiğini görmek istiyorsan canını acıtacaksın. Yine mi olmadı? O zaman en sevdiğinin canını acıt. Anladık tamam da. O çocuk karıncayı bile incitemez ya. Öyle mi? Bak. Bunları o yaptı ama. Bunu yapan bunu da yapacak güven bana. Siz uzayın hadi. Çabuk gelir birazdan. Ben arayacağım sizi. Yalnız... ...bir şey konuşmuştum. Ee Mustafa. Kaldık mı baş başa? Abi o gelen adam öldürecek mi beni gerçekten? Abi ben ne yaptım sana abi? Niye kurban ediyorsun beni abi? Öncekilere say oğlum. Kaç kadına tecavüz ettin lan? Abi ben cezamı çektim abi. Tövbe ettim abi. Abi hiç mi acıman yok senin? Yok lan. Acımam acıma yok bende. Merhamet de yok. Sadece öfke var. Nefret var. Anladın? Dua et o gelen öldürsün seni. Eğer ötersen, o da yapmazsa ben daha beterini yapacağım çünkü. Abi Allah'ını seversen abi, abi. Nerede? Önce söyle bir bana, ne yapacaksın onu? Adam nerede? Bak ben senin için buradayım. Önce bir doğruyu bulalım. İster misin? Arayayım mı Ecevit'le Bilal'i? Adam nerede? Benim adım İbo. Göstermem ama 30 yaşındayım. Babam ben çocukken öldü. Bir annem var, onunla yaşarım. Benim adım İbo. Kimseye bir kötülük etmedim hayatımda. Yalan söylemedim, haram para yemedim. Baklava çaldım bir tek. Bunu da fazla fazla ödedim. Benim adım İbo. Allah'a inanırım. Daha bir kadına dokunmadım hiç. Yedi yaşından beri oruç tutarım. Bayramları çok severim. Bir de çocukları. Benim adım İbo. Köfte satarım. Okulu bitirmedim liseden terk. En çok ona yanarım. Bir de Gülten'e üzgürüm. Niye alamadım? Ona çok üzülüyor. İbo benim adım. Bence iyi bir insanım. Yani sanıyorum ki iyi bir insanım. Başıma kötü şeyler de geldi ama niye diye sormadım. Çünkü Allah'tan korkarım. Ama şimdi... Şimdi biri benden bir şey aldı. Yerine koyamıyorum. Sen misin? Allah aşkına sen mi yaptın? Ercan abi. Beşler bilardo. Adamın orada. Girerken görmüşler. Nerede abi bu beşler bilardo? Emin önünde. Allah razı olsun Ercan abi. Bu ilin karşılıksız kalmayacak. Şerif, beşler bilardo. Emin oraya git. İbo orada beşler bilardo. Emin misin? Adam orada çünkü Mustafa haklıydı Şerif. İbo'da bir şey var. Çabuk, acele et. Bas abi, bas, bas, bas. İbo sakın. Gelme. İbo yapma bekle. Durduramıyorum Şerif. Anlamıyorsunuz siz beni. Biliyorum kardeşim anlıyorum. Ama sen adam öldürmezsin İbo. Biz adam öldürmeyiz. Onlar beni öldürdüler. Öldüremediler. Öldüremeyecekler. Biz yine atlatacağız. Birlikte atlatacağız. Ben yanındayım. İbo dur. Bilmiyoruz bile daha kesin yaptığını. İbo doğru söylüyor. Gidin bakmayın yeter. Gidin artık. İbo gözüme bak. Gelme. Senin tarafındayım ben. Vurmana yardım edeceğim. Birlikte vereceğiz cezasını. Yalancı. Hayır. Vurucan ile anladım tamam. Şimdi o silahı sıkacaksın. Ben silahı yok edeceğim. Sarı cesedi saklayacak. Karışmayın siz. Birlikteyiz bu işte. Cezası neyse çekeceğiz. Hepimiz gireceğiz hapse. Olmaz. Sizin suçunuz yok. Var ben diyorum. Vurucan onu. Şuradan vuracağım. Kurtulamazsın. Tam buradan. Gösteriyorum işte. Bak. Bak İbo. İbo buraya bak. Hayır. Tamam tuttum. Tamam. Tamam. tamam.